Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Şimdi bugün size endeksin son durumundan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> bundan bir yıl önce ya da 2019 yılında piyasanın böyle bir gidişatı vardı, bir ritmi vardı. Ve 2019 işte yani 2020'den önce borsada böyle bir keyif vardı, bir böyle bir aksiyon vardı, hareket vardı, heyecan vardı. İşte %20 tavanlar, %20 tavanlar. Ama şimdi son zamanlarda özellikle 2020 Ocak ayında bu Covid-19 ülkemize virüs girdikten sonra, yayılmaya başladıktan sonra 125 binden endeks 82 bine geri geldi. Bu Covid'den dolayı dün bütün dünyada borsalar düşüş yaşadı. Böyle bir panik ve telaş havası vardı, değil mi? O dönemleri yaşadık bundan birkaç ay önce. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şuraya gelmek istiyorum. 2020 yılında BIST 100 endeksinde çok şey değişti ve bu kadar değişiklik bizi rahatsız etmeye başladı. Böyle insanların borsadan keyif almasını biraz soğuttu diye düşünüyorum ben. Neden diyeceksiniz hemen. Birincisi endeks 125 binden <clears throat> Ocak ayında şimdi bir ay içerisinde 82 bine düştü. 82 bine düştükten sonra hemen bir takım düzenleme geldi. %20 tavan, %20 taban değişti. %10 düştü bu marj. Burada makas daraldı. Onun dışında BIST 30 hisselerin açığa satış yasağı geldi. Sonra endeksin toparlanması için, yükselmesi için ne yaptılar arkadaşlar? İkinci adım. Endekste yan kağıtlar, yani endekste ağırlığı düşük kağıtların endekste ağırlığı arttırıldı. Orada bir düzenleme yapıldı. Yan kağıtların endeksteki ağırlığı arttırıldı. Endeksin yükselmesi için, yürümesi için bu yapıldı. Ve bu düzenleme ile zaten açığa satış yasaktı. Yan kağıtlar endeksi böyle aldı, 100 bin üzerine taşıdı. Endeks 100 bin üzerine taşıdı, şöyle yükseldi bir ay içerisinde. Ve sonra bir haber duyduk. Bir haber geldi. Neydi bu haber? İşte 2020 yılında endeksten çift sıfır atılacak haberi düştü. Şimdi arkadaşlar, piyasaya çok oynarsanız o piyasadan yatırımcı kaçar, soğur. O keyfi, o zevki almayan yatırımcı ya uzun vade yatırımcı olur ya da bu piyasadan çıkar. Parasını gider dolara yatırır, altına yatırır, gayrimenkule yatırır, başka bir yere yatırır.
Şimdi yan kağıtların ağırlığı arttırıldıktan sonra endeks 100 bin üzerine attı. Sonra 120 bine doğru hareket başladı. 120 bine geldik. Sonra ne oldu arkadaşlar? Gene BIST 30 kağıtların endeksteki açığa satışı serbest hale geldi. Zaten gene bomba orada önümüze geldi. Orada bomba önümüze geldi, değil mi? Sonraki dönemlerde ne oldu arkadaşlar? Endeksten çift sıfır atıldı. Ondan sonra son dönemlerde endeksin çift sıfır atıldı. BIST 30 kağıtları açığa satış serbest hale geldi. Ondan sonra son dönemlerde en ufak bir harekette, en ufak bir işte hisse %10 yaptığı zaman hemen 2 hafta brüt takasa giriyor. Son dönemlerde şimdi moda bu. Şu anki moda bu. Yani en ufak bir yükselişte brüt takas alıyorlar. Hissede en ufak bir düşüş olduğu zaman da gene brüt takas alıyorlar. Bu gidişat nereye? Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Kendimize soruyoruz. Biz arkadaşlarımızla da konuşuyoruz bazı şeyler de. Ben durumu şöyle yorumlayayım size. Biraz daha böyle insanların borsada trade'çi olmaktan çıkarıp biraz daha insanların böyle orta vade yatırımcı olmalarını istiyorlar sanırım. Öyle pozisyon almalarını istiyorlar diye düşünüyorum ben. Öyle görüyorum tabloyu şu anda. Resmi öyle okuyorum. Daha çok yatırımcıların orta vade yatırımcı modunda olmalarını istiyorlar. Çok aşırı bu fiyat hareketlerinde trade yapmak artık şeye döndü. Yani yetenek gerekiyor artık. O hale dönüştü. Artık borsanın o eski tadı yok. Özellikle BIST 100 endeksinin normal al sat böyle yapıp trade yapıp para kazanma hevesi, hayalimiz artık söndü. Artık söndü. Artık orta vade yatırımcı olduk. Daha böyle az aksiyonlu, daha az hareketli, böyle emekli moduna dönüştük. Şu anki durum bu. Artık orta vade yatırımcıyız. Şimdi geçen hafta yeni bir karar daha aldılar. O da neydi arkadaşlar? Onu da söyleyeyim ben size. Endeks eksi %5 düştüğü zaman devre kesici giriyor. Artık bu da var. %5 eksi olunca devre kesici giriyor. %7 eksi olursa gene devre kesici giriyor. Bu devre kesiciler, bunlar bence <clears throat> bir nevi el freni gibi, aracın el freni gibi düşünün. Araç gidiyor, el freni çekiyorsun yolda. Aracı durdurmaya çalışıyorsun. Ben böyle, yani bu devre kesici bana göre bir aracın el freni çekmek gibi bir şey. Ben böyle yorumluyorum. Ama Bu kadar çok aşırı böyle müdahale, aşırı müdahale, sürekli yeni bir şeylerin endekse gelmesi, bu hiç hoş bir şey değil. Bu hiç hoş bir şey değil. Çünkü neden? İnsanlar, yatırımcı tedirgin. Tedirgin olduğu için çok müdahale endekse, BIST endeksin çok değişiklik olduğu için dikkat edin, yabancı yatırımcı piyasadan biraz kaçtı. Yabancı biraz kaçtı. Faizler çok düşük olduğu için yerli yatırımcı oranı arttı bir anda. Çünkü devlet bankalarından düşük faizli paraları çektiler. Bir kısmını dolara koydular, bir kısmını altına, bir kısmını borsaya, bir kısmını gayrimenkule koydular. Şimdi de Merkez Bankası da bu ay 20'sinde ben en az 100 puan faiz artışı bekliyorum. Çünkü neden? Bu hafta dolar bence 7.50'nin üzerinde olacak. Altını biraz toparlayacak, öyle gözüküyor. Bu benim beklentim, gördüğüm. <clears throat> Endeksin de 1060 puan, 1060 puan destek var. O desteği çalışacak bence. 1060 puan desteği çalışacak, öyle gözüküyor. Ondan sonra 1114, 1140 diyeyim ya da 1140 direnç var. 1060 puan destek, 1140 puan da direnci var. Orayı kırdığı zaman da 1200 puana doğru endeks böyle bir yol alacak. Şimdi bu Akdeniz'de <clears throat> doğalgaz arama faaliyetinde bulunan bir tane gemimiz var. Biliyorsunuz bu geminin faaliyetleri bu ayın 23'ünde son bulacak. Yani 23'ünden sonra gemi faaliyetlerini durduruyor ve geri çekilecek. Geri çekilecek. Bu Yunanistan'da biraz sürtüşmemiz var. Burada olay tatlıya bağlanacak. Öyle gözüküyor. Çünkü neden bunları söylüyorum? Daha önce de bir sürü böyle olaylar yaşadık, şahit olduk. Hep böyle bir anlaşmayla sonuçlandı. Libya'da Rusya ile bir anlaşma müzakere başlayacak. <clears throat> Akdeniz'de de bir Yunanistan'la oturacağız, müzakere yapacağız, anlaşacağız, onu söyleyeyim ben size. Burada süreçler uzamayacak. Burada önemli olan Libya'nın yeniden inşaatında, yeniden yapılanmasında Türk şirketleri ne kadar pastadan pay alacak, bu önemli. Sadece Libya'dan Tekfen'in alacağı para 100 milyon dolar. Başka Türk şirketlerinin alacağı bir dünya paralar var. Bunları da Türk şirketi bu paraları alacak ve sonra tekrar Libya'da bizim ülkemizin Türk firmaları burada ben görev almasını bekliyorum. Buradan işlerini almasını, tekrardan burada aktif halde faaliyet göstermesini bekliyorum. Dediğim gibi <clears throat> biraz piyasanın böyle tadı tuzu kaçtı.
Zaten o eski keyifli, aksiyonlu, heyecanlı borsa yok artık. Artık yok. Neden yok? Eskiden devre kesici yoktu. Brüt takas yoktu. %20 tavan, %20 tavan böyle aksiyonluydu. Peş peşe tavanlar geliyordu. Uçuyorduk, kaçıyorduk. Şimdi en ufak bir yarım adım atıyorsun, hemen devre kesici. Adımını biraz büyük attığın zaman brüt takas geliyor. Bu da bence insanların borsa iştahını bence söndürdü. Ve ilerleyen dönemlerde emekli moduna döneceğiz. Emekli borsacı. Yani böyle alacağız, ekranı kapatıp böyle uzun vade yatırımcı olacağız. İzlemeyeceğiz borsayı. Ekranı böyle al, ekranı kapat tarzında yatırımcı olacağız. Ben böyle görüyorum resmimi. Lütfen bu videoyu herkes izlesin. Bunlar çok önemli. İlerleyen dönemlerde BIST 100'e yeni ilave işte bir şeyler gelirse bence daha da kötü olacak. Hatta yatırımcı piyasadan soğuyacak. Yatırımcı kalmayacak bence. Anca böyle emekli tarzı yatırımcılar böyle al, ekranı kapat, uzun vade dursun tarzında yatırımcılar olacak borsada. Ben böyle düşünüyorum. Ben yatırım danışmanı değilim. Burada sadece fikrimi söylüyorum, gördüğümü söylüyorum. İsteyen benim fikrime katılır, istemeyen katılmaz. Yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi zor günler bizi bekliyor. Hoşça kalın dostlar.